Kadar söyleyerek bu arada uzun bir top ceza alanına doğru Tayfur. Tayfur. Tayfur iki futbolcudan sıyrılmaya çalışıyor. Sıyrılıyor. Tayfur yapılan hareket faul mü bakıyorum ceza alanında olduğu için penaltı mı diye bakıyor herkes. Ve Tolga Özkalfa hayır diyor sevgili seyirciler. Ceza alanının içinde Tayfur penaltı beklentisi içinde. Adana Demirspor taraftarı, Adana Demirspor futbolcular penaltı beklentisi içinde. Maçın hakemi Tay Tolga Özkalfa hayır diyor. Bakın işte bir uzun topla bir anda fırladı adeta. Tayfur ceza alanına doğru hareketlendi. Burada topu kaybedecek gibi oldu. Söktü, aldı ve işte bu pozisyonda penaltı beklentisi vardı Adana Demirsporlu futbolcuların. Hayır dedi Tolga Özkalfa. Köşe vuruşu kullanılıyor. Kafa vuruşu ve gol! Kafa vuruşu, kafa vuruşu ve gol sevgili seyirciler. Mulenga, Mulenga gol atan futbolcu. Mulenga. Adana Demirspor biraz önce gole çok yaklaşmıştı ve gol kırk üçüncü dakikada Mulenga ile geldi. Pozisyonda Pozisyonda sevgili seyirciler penaltı beklentisi içindeydi Adana Demirsporlular. Hayır dedi Tolga Özkalfa, köşe vuruşu dedi ve o köşe vuruşundan gelen top Mulenga kafa vuruşunu yapıyor, topu ağlara gönderiyor. Maçın kırk üçüncü dakikasında gol Mulenga'dan geliyor. İşte bir kez daha izliyoruz. Uğur Şut'un ortası Mulenga, kale alanı ön çizgisi yaklaşık bir metre kadar gerisi ön çizginin kafa vuruşu ve top ağlarda. Değişik açılardan tekrar tekrar izliyoruz. Ve bu golle tribünler ayağa kalkıyor.